bin üç yüz otuz yedi bin dört yüz elli üç yılları arasında İngiltere ve Fransa arasında yaşanan yüzyıl savaşları sonucunda Fransa topraklarındaki İngiliz egemenliği tümüyle sona ermiştir. Savaşta çok sayıda soylunun ölmesi krallık yönetiminin güçlenmesini sağlamıştır. Bu bilgilere dayanarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bu soyluların ölmesi, krallıkların güçlenmesi feodaliteyi zayıflatmıştır. Ama Fransa'da demokrasiye geçilmiştir diyemeyiz. İngiltere'nin de yenildiği için siyasi gücü zayıflamıştır. bir ve üçe ulaşılabiliyor. Cevap D seçeneği. Orta Çağ'da Bizans ve Avrupa devletleri koyu Hristiyanlık taassubu içinde bulunuyordu. Daha altıncı yüzyılda Bizans İmparatoru Justinian, putperestlik devri eseri olarak gördüğü Atina'daki son felsefe okulunu da kapatmıştı. Yine aynı düşünceyle Avrupa'da eski devrin bilgileri yasaklanmıştı. Bu bilgilere göre Orta Çağ Avrupası ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Bilimsel gelişmelerin önünün kapalı olduğuna ulaşırız. Neden? İşte eski okulları hep kapatmışlar. Hristiyanlığa ait olmayan her şeyi yok etmişler. Buradan ulaştık. Sosyal hayatta din etkili. Ondan sonra özgür düşünce ortamı yok. Eski devrin bilgileri yasaklanıyor. Dinin fikir hayatına yön verdiğini görüyoruz ama Doğu-Batı kültürünün sentezlendiğini göremiyoruz. Bu yüzden cevap C seçeneği. Orta Çağ Avrupa'sında hakim yönetim şekli olan feodalite ile ilgili bir kavram tablosu oluşturulursa aşağıdakilerden hangisinin bu tabloda yer alması beklenemez? Şimdi feodalite ile ilgili bir kavram tablosu oluşturacağız. Feodalitede bir kere senyörler yani soylular var. Buna artı koyalım. Vassal yani tabi olanlar var. Süzeren, himaye edenler var. Feodal beylere derebey de deniliyor. Ama burada ne yok? Burjuva yok. Burjuva, Orta Çağ Avrupa'sında ticaretle uğraşan sınıf alt tabaka sayılıyor. Bu feodal sistem içerisindeki tabloda yer almaz. Cevap B seçeneği. Orta Çağ Avrupa'sında birbirinden farklı özellikler gösteren birçok yönetim biriminin olduğu feodalite sistemi hakimdi. Buna göre Haçlı Seferlerinin aşağıdaki sonuçlarından hangisi bu sistemin Orta, Orta Doğu'ya taşındığının göstergesidir? Şimdi değerlendiriyoruz. A. Doğu-Batı arasındaki ticari ilişkilerin gelişmesi feodalitenin ortaya, Orta Doğu'ya taşındığını göstermez. Kiliseye ve din adamlarına olan güvenin azalması da göstermez. Ama bakın C seçeneğinde Antakya, Urfa, Kudüs'te derebeyliklerin kurulması feodalitenin oraya taşındığını gösterir. Bu yüzden cevap C seçeneği.
Helenizm uygarlığının oluşumunda kültürlerinden hangilerinin etkileri olmuştur? Helenizm, Büyük İskender'in Asya Seferi sonucunda Doğu ve Batı kültürünün kaynaşmasıyla ortaya çıkmıştır. Büyük İskender, Yunanistan, Anadolu, Mezopotamya, Mısır, İran ve Hindistan'ı ele geçirmiştir. Buna göre bir, iki ve üçe ulaşabiliriz. Cevap E seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi Orta Çağ'da Avrupa'da Katolik Kilisesi ile ilgili kavramlardan biri değildir? Aforoz, dinden çıkarma Katolik Kilisesi'nde, enterdi bir ülkenin dinden çıkarılması, endüljans günahların affedilmesi, Engizisyon kilise mahkemeleri, tekfursa Bizans'ta Bizans'ın valileridir. Bizans valilerine tekfur denilirdi. Dolayısıyla Katolik Kilisesi ile ilgisi yok. Cevap C seçeneği. Orta Çağ'da Avrupa'da kilise öğretilerini savunan skolastik düşünce hakim olmuştur. Bu durumun unsurlarından hangilerinin gelişimini engellediği savunulabilir? Skolastik düşüncede deney ve gözlem yasaktı. Bu bilimin gelişmesini engellemiştir. Yani pozitif bilimlerin gelişmesini engellemiştir. Ticari faaliyetler ya da askeri yapıyla ilgili olmayan bir durum bu. Cevap yalnız bir A seçeneği. Moğol İmparatorluğu'nun hukuk ve askerlik işlerini düzenleyen kanunlara verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? Moğolların en ünlü hükümdarı biliyorsunuz ki Cengiz Han'dı. Bu kanunları Cengiz Han düzenlemişti. Bu yüzden cevap B seçeneği arkadaşlar. Hammurabi kanunları Babillerde, Urgakina kanunları Sümerler'de, on iki Levha kanunları Romalılardaydı. Peki on emir kimdeydi? on emir de İbranilerde ya da Hazreti Musa döneminde diyoruz arkadaşlar. Cevap B seçeneği. Kavimler göçü ile oluşan göç hareketleri Avrupa'nın bugünkü etnik yapısının oluşumunda etkili olmuştur. Aşağıdakilerden hangisi Orta Çağ'da Avrupa'nın etnik yapısını oluşturan kavimlerden biri değildir? Germenler, Angıllar, Ostrogotlar ve Saksonlar bunlar Germen kavimleri ama Babiller biliyorsunuz Mezopotamya'da eski çağ uygarlığıdır. Dolayısıyla cevap B seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi Orta Çağ'da görülen gelişmelerden biri değildir? A. Avrupa'da yüzyıl savaşlarının yaşanması Orta Çağ. İslamiyet'in Hindistan'da yayılması Gazneliler döneminde Orta Çağ. İngiltere'de demokratikleşme yolunda adım atılması Magna Carta ile Orta Çağ. Moğol İmparatorluğu'nun parçalanması da bin iki yüz otuz yılında yine Orta Çağ. Ama milliyetçilik bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali ile ortaya çıktı. Bu yakın çağdır. Cevap B seçeneği.
Yukarıdakilerden hangilerinin Doğu ve Batı uygarlıkları arası kültürel etkileşim yaşanmasında etkili olduğu savunulabilir? Bir, kavimler göçü. Evet, Orta Asya'dan gelen Türklerin Karadeniz'in kuzeyine gelmesi, oradaki kavimleri Avrupa'ya doğru itmesi Doğu-Batı arasında bir etkileşime neden oldu. Haçlı seferleri de hakeza Batılıların Doğu'ya yaptığı seferlerdi. Burada bir ve üçe ulaşılabilir. Yüzyıl savaşları ise İngiltere ile Fransa arasında yüz yıldan fazla süren savaşlardı. Bunun Doğu-Batı kültürünün etkileşimiyle bir ilgisi yok. Burada bir ve üçe ulaşılabiliyor. Cevap D seçeneği.